KAPGEM, Kamu Politikaları Araştırma Geliştirme Merkezi, Türkiye'de kamu politikaları konusunda bir takım ihtiyaçlar oluyor. Bu ihtiyaçları düzenleme, belirlemede de en önemli görev aslında üniversitelere düşüyor. Bütün sahalar, yani sağlık, mühendislik gibi bütün sahalarda zaten kamu politikaları uygulanıyor. İşte bu kamu politikaları nasıl olmalı, hangi konuda ne yapılmalı konusunda mutlaka bir çalışma yapmamız gerekiyor. Bunu da KAPGEM'le başlatmış olduk. on beş çalışma masamız oluştu. Bu on beş çalışma masamızda e, projeler yapabiliriz. Yapmış olduğumuz e, faaliyetlerle işte raporlar hazırlayabiliriz. Bakanlıklara, kurumlara bunları sunabiliriz. Cumhurbaşkanımıza arz edebiliriz. Dolayısıyla karşımızda büyük potansiyeli olan bir çalışma alanı içerisindeyiz. Ne hazırlayabiliriz, nasıl çözüm bulabiliriz, nasıl geliştirebiliriz diye bir çalışma ve gayret içerisinde olmanızı istiyoruz KAPGEM kapsamında. O halde KAPGEM'in vizyonu Türkiye'nin güncel sorunlarını çözmek, güncel ve gelecekteki ihtiyaçlarını tespit ederek bunları karşılayacak modelleri üretmek, yine Türkiye'nin bu çağ içerisinde Türkiye yüzyılını yakalayabileceği bir projeksiyonu, bir kamu politikaları tasarımını oluşturmak. Bizim kamu KAPGEM'in vizyonu bu.